Bu videoda sizlere şimdi izleyeceğiniz bir logonun yerinden fırlayarak dönüp sonra yerine oturma efektini göstereceğiz. Bunun için en uygun sahne logonun ortada olduğu ve mümkünse yakın çektiğimiz olacaktır. Hazırsak After Effects'e geçelim. Sahnemizi kompozisyona taşıyıp sonra klavyeye bağlı Command ya da Control D ile iki kez kopyaladık. İlk katmanımız logo dönme katmanı, ikinci katmanımız temiz katman, üçüncü katmanımız da orijinal katman olarak isimlendirdik. Burada zorlayıcı tek kısım temiz bir katman oluşturmak. Yazılım kusursuz olmadığı için sahnede yansıma en az olacak şekilde çekmeliyiz. Yine de alt kısma logonun yansımasını koyacağımız için çok da önemli değil. Ortada oluşturacağımız temiz katman dışındaki klipleri şimdilik gizliyorum. Sonrasında efekt ekleyeceğimiz yer kadar sağdan ve soldan kısaltıyoruz veya klavye kısa yollarını da kullanabilirsiniz. Yukarıdan Ellipse maske aracını seçip logonun dışına taşıyacak şekilde kaba bir maske oluşturuyoruz. Kişisel tercihinize göre kalem aracını da kullanabilirsiniz. Ardından maskeye sağ tıklayıp Track Mask seçip Tracker penceresini açtık. Tracker'ı çalıştırdık, sahne boyunca da takip ettik. Artık takip edilmiş bir maskemiz var. Sonrasında maske seçimini de Subtract olarak seçtik ve gördüğünüz gibi ortası boş kaldı. Yukarıdan arayüz diline bağlı olarak Window ya da pencereden Content Aware Fill'i açtık. Bu aracın içerisinde önce Fill metodu Edge Blend olarak seçiyoruz. Alpha Expansion on E ve Range Work Area seçili. Generate Film Layer tıkladık. Gördüğünüz gibi üstte bize logosuz temiz bir alan oluşturdu. Bu sefer en üstteki logoyu döndüreceğimiz sahneyi görünür hale getirip hem bu klibi hem de yeni oluşturduğumuz temiz katmanın uzunluklarını ayarlıyoruz. Ardından logoyu döndüreceğimiz katmanın ilk sahnesine gidip sağ tıklayıp Time, Freeze Frame seçtik. Gördüğünüz donmuş bu sahneyi tekrar maskeleyeceğiz. Ellipse maske aracını tekrardan seçip bu sefer titiz bir şekilde maske oluşturuyoruz. Bunun daha kusursuz olması önemli çünkü birazdan bütün şovu bu logoya yaptıracağız. Sonrasında maskeye biraz feather ekleyip yukarıdan Anchor Point aracını seçip Anchor Point'i tam orta noktaya taşıyoruz. Yine ilk frame'de olduğumuzdan emin olup en aşağıdaki orijinal klibi de görünür hale getiriyoruz. Maskelediğimiz logoda üç boyutlu katman özelliğini de aktifleştirdikten sonra üstüne tıklayıp sırasıyla P'ye basıp saate tıkla, S'ye basıp saate tıkla, R'ye basıp burada da ben Y Rotation'a keyframe bırakıyorum. Sonra şimdilik sonlara gidip Y Rotation'ı iki x yani iki tur atacak şekilde ayarladık. Position ve Scale parametrelerinde yine başlangıç keyframe'i bırakıyoruz. Ardından ortalara girip Position'ı manuel olarak mouse ile yukarı çekerek ayarlayacağız. Bunu tabi siz kendi sahnenizde çekim açısına göre ayarlayabilirsiniz. Yine aynı yerde scale değerini de şimdilik yüz elli yaparak başladık. Oynattığımızda güzel bir yazı tura hissiyatı alıyoruz ama bu efekti biraz satalım. Scale değerini biraz daha arttırmak istiyorum. Ondan dolayı iki yüz küsür civarında arttırdık. Sonrasında katmanda oluşturduğumuz bütün keyframe'leri seçip sağ tıklayıp Keyframe Assistant Easy Ease seçtik. Ardından Position ve Scale bitiş keyframe'lerini sahnenin biraz daha dışına aldım. Tabii ki Motion Blur'da aktifleştiriyoruz. Şimdi bitirdiğimiz bu logo dönme katmanını kopyalayıp altındaki kopyasını yeniden isimlendirip buna da yansıma diyelim. Yansıma katmanının ortasındaki Position keyframe'ini bu sefer aşağıda olacak şekilde ayarladık. Scale değerini küçültüp yüz yapalım. Opacity'yi de azaltıp otuz yaptık. Sonra efekt paneline gidip Gaussian Blur efektini yansıma katmanının üstüne sürükledik. Blur miktarını yirmi yapıp logo dönme efektinin altında bir de yansıma görüntüsü verdik. Gördüğünüz gibi başarılı şekilde yansımalı bir logo dönme efekti oldu. Yorumlarda belirttiğiniz üzere sizlerin de efekti deneyebilmeniz için efekti uyguladığımız sahneyi indirebileceğiniz linki açıklamaya bırakıyoruz. Bütün isteklerinizi, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Hepsini okuyup kısa sürede dönmeye çalışıyoruz. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.